İman bir müminin cennet için geçerli akçesidir. İman olmazsa olmaz. Bir insanı iman kömürden mücevher haline getirir. Kömürle mücevher arasında bir fark vardır. İkisinin de kaynağı aynıdır. Ancak birisinin yoğunluğu diğerinden farklıdır. İçinde bir formül farkı var. Kömürle elmas arasında bir formül farkı var. Elmas bu formülden sebep gelen ışığı yansıtır. Kömürse örten manası da vardır. Bir nevi kefera, kafir, yani örten manası onunla da bitişir. Kömür örten, yutan, gelen ışığı, yansıyan nuru yutan manası vardır kömürde. Nuru yani ışığı ne yapıyor? Emiyor, yok ediyor. Örtüyor. Elmassa gelen ışığı yansıtıyor. Birisi yakmak için, elmas ise başlara tac edilmek için. Kıymetleri de o derece farklı. İşte iman eden bir insanın diğer ima, iman etmeyen insandan farkı bu iman formülüdür. İman eden bir insan elmas kıymetine geçer. İman etmeyen insan kömür hükmüne geçer. Neden? Bu kadar hakikati, kainattaki nizamı, intizamı, düzeni, ahengi görüp sanatkarını inkar eden, yok sayan, kafir, inkar eden, yani hakkı, hakikati, Allah'tan gelen nuru örten, emen, yutan kimse gibidir. Dolayısıyla kömür nasıl ki yakmak içindir, işte imansız insan da kömür hükmündedir. Uiddet lil kafirin.